Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir model yapacağız. Şu şekilde küçük bir örnek çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi çok hoş görünen bir modelimiz var. Modelimizin adı balık sırtı. Arkadan görünüm de bu şekilde. Küçük bir örnekle anlatacağım. Zaten çok basit ilerliyor. Anlatıma geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak hemen abone olabilirsiniz. Kenarında da küçük bir zil simgesi göreceksiniz. Buna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlerseniz bize ait bütün video bildirimlerini önce siz alabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu tarz modellerin devamı için lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Şu şekilde orta kalınlıkta bir ipim olacak. Anlatabilmek daha kolay olsun diye patik şişi kullanacağım. Çünkü uzun şişler çok fazla takılıyor etrafa. Zor bir anlatım oluyor. Öncelikli olarak modelimizde gerekli ilmek sayımız çift sayı olacak. Çift sayı olarak başlamanız yeterli olacaktır. Hemen ilmek atarak başlıyorum. on dört tane ilmek attım. Bir de sayalım, garanti olsun. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Tamam. Şimdi şuraya küçük bir düğüm atıyorum. Hemen ikinci şişimi çıkarıp modele geçeceğim. Ama anlatımı biraz kolay olsun diye ilk sırayı şu şekilde bir sıra düz olarak öreceğim hemen. Şunu da belirteyim. E, model biraz kıvrılıyor. Dolayısıyla e, lastik gibi şu şekilde belki kullanımı olabilir, bilemiyorum. Lastik olarak hiç denemedim. E, ama modelin kendisini normal bir e, örgünün üzerine kullanacaksanız altına mutlaka lastik uygulaması yapın. Çünkü çok fazla kıvrılıyor, içe doğru kıvrılıyor. Onu da belirteyim. Beğendiğiniz herhangi bir lastik modelini altına uygulayıp üzerine modeli yapabilirsiniz. Hepsini düz bir şekilde ördüm.
Evet. Şimdi hemen şu anda örgünün bu tarafa bakınca düzünü ördük. Arka kısım ters. O yüzden tersle başlayacağım. Anlatımı daha kolay olsun diye. Şimdi mantığımız şu şekilde ilerliyor. E, kesme işleminde biliyorsunuz iki tane ilmeği aynı anda şişimize alıyoruz. İkisini birlikte kapatıp o şekilde devam ediyoruz. Her seferinde ikişer ikişer keserek bütün sırayı tamamen kapatmış oluyoruz. Buradaki mantık da aslında aynı şekilde ilerliyor. Sadece bir farkı var. Hemen gösteriyorum. Şimdi şu şekilde ilmeği aldım. İki tane birlikte ilmek aldım sağ şişime. Üstünden çıkardığım ilmeği içinden şöyle geçirdim. Şimdi normalde ikisini birden bırakmam gerekiyor kesme işleminde olduğu gibi. İlerlerse eğer öyle olması gerekiyor. Ama biz sadece şişimizin ön kısmındakini bırakacağız. Arka kısmındaki ilmek yine kalacak. Bu bıraktığımız ilmeğin içinden tekrar giriyorum ve bir sonrakinden çıkıyorum. Şimdi tekrar ters örgü olarak ilmeğimi çıkardım. Yine ilk ilmeği bıraktım. İkinci ilmek şişimde. Şöyle bakın. Şimdi ilkinden girdim. Bir sonrakinden çıktı şişim. Ters olarak ördüm. İlkini şişimden bıraktım. İkincisi hala şişimde. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. En sona geldiğimizde orada da yine aynı işlemi yapacağız. Yani ikisini birlikte toplayıp kapatmayacağız. Bir kez daha sonuncu ilmeğimizi ters olarak örüp ilerleyeceğiz. Şöyle hemen ben sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi son ikideyim bakın. Son iki tane kaldı. Şimdi bu ikisini birlikte alıyorum. Şu sonuncusu yine şişimde kalıyor. Öndekini bıraktım. Buna bir kez daha şöyle ters ilmek örüyorum ve bu sırayı tamamlamış oluyorum.
Ters yüzde örmek biraz e, geriye doğru çektiği için daha zor oluyor. Düz yüz bir tık daha kolay ilerliyor. Zor bir model değil ama çekiyor, kendini topluyor. O yüzden gevşek tutmaya çalışıyoruz örme esnasında. O biraz zorluyor tabii ki. Şimdi aynı şeyi düz örgü için yapacağız. Mantık aynı. Bu sefer düzden öreceğiz. İkisini birlikte aldım. İlkini çıkardım şişimden, ikincisi kaldı. İkinciden battım. Bir sonraki ilmek içinden çıktım. Düz olarak ördüm. İlkini bıraktım. İkincisi şişimde. İkinciden battım. Bir sonraki ilmeğin içinden çıktım. İlkini bıraktım. İkisini birlikte ördüm. İlkini bıraktım. İkisini birlikte ördüm. İlkini bıraktım. Aslında çok pratik bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği türden bir model. Sadece dediğim gibi biraz e, ipinizi gevşek tutarak ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü topluyor kendini. Örmesi zorlaşıyor eğer eliniz çok sık olursa. İlmek kaçırma durumu da olmuyor. Bakın benim ikisi birden çıktı. Şuradan hemen sonuncuyu tekrar geri aldım. Sökülmüyor yani geriye doğru. Tekrar ilmek toplayayım yok kaçtı durumu olmuyor. Aslında gayet de kullanışlı ilerliyor. Sonuncusunu da düz olarak örüyorum yine tekrar. Ve bu şekilde bir görünümümüz oluyor. Bir kez daha göstermek istiyorum. İpi terse aldım. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Birini bırakıyorum. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Birini bırakıyorum. İkisini birlikte ters olarak örüp birini bırakıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Birini bırakıyorum. Her seferinde ikinci e, ilmeğimiz sol şişimizde kalıyor. Bir sonrakiyle birlikte onu tekrar örüyoruz. Bu şekilde çok güzel bir görünümü oluyor modelimizin. Şimdi son ikideyim. İkisini birlikte ördüm. Öndekini bıraktım. Arkadaki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde bir kez daha göstermek istiyorum. İkisini birlikte şişten şu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. İlkini bırakıyorum. İkincisi şişte. İkisini birlikte ördüm. Birini bıraktım.
Evet, ikisini birlikte ördüm. En sonuncuyu bir kez daha düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şöyle bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Benim çok hoşuma gitti. Ee, herhangi bir hırka veya yelek modelinde denemedim. Yalnız şöyle bir şey e, yaptım. Bazen küçük bebek kıyafetleri de yapıyoruz Zeynep Nisa'nın isteği üzerine. Onların e, elbiselerinden böyle etek modelinde belli bir sıraya kadar geniş bir şekilde örüp şunun biraz daha uzun ilmekle başlanmış halini düşünebilirsiniz. Şu şekilde katlayıp çok güzel e, desenli bir etek elde ettik. Yani şu an için oyuncak ürünlerde kullandım, örgülerde. Onun dışında henüz bir şeye uygulamadım. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. E, belli aralıklarla yapmanız gerekir bana kalırsa yapıldığı zaman. Çünkü e, hem fazla ip gidiyor hem de örgünüz e, çok böyle sık ilerlediği için ister istemez bitirmesi biraz zorlaşabilir, sizi sıkabilir. Dolayısıyla şöyle bir düşünce oldu bende. Eğer yelek veya işte hırkaya uygularsam atıyorum on ilmek için bu modeli koyup kalanında normal düz bir örgüyle ilerleyebilirim ya da haroşa ilerleyebilirim. Bu şekilde model ortada kalmış olur diye düşündüm. Açıkçası o şekilde yaparsam daha iyi olur diye düşündüm. Bilmiyorum, ben bu şekilde düşündüm tabii. Siz tamamen bu şekilde de ilerletebilirsiniz. Ee, şöyle bir şey de geldi daha sonrasında tabii aklıma. Onu da paylaşayım. Bazı patik modelleri biliyorsunuz, tunus işi patikler çok böyle e, kullanışlı oluyor. Çok da güzel görünüyor. Yani bir taraftan ona da böyle benzerliği var. Belki patiklerde de uygulanabilir diye bir düşünce oldu. E, denersem eğer size de bu şekilde bir modelini anlatacağım. Modelimiz bu şekildeydi. Daha fazla anlatarak sıkmak istemiyorum. Çünkü hep aynı mantıkla gidecek. Küçük bir örnekle size anlatmak istedim. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. E, denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.